Mail yağıyor. İnanılmaz bir <laughs> yağmur var. Ben yetişemiyorum okumakla. Ama Jean Reno'dan daha yakışıklı olduğunu söyleyenler de var. Sağ olsunlar. Gözleri bozuk gerçi belki ama.
Bir o biraz değil, bayağı demek. Veya Jean Reno'yu başkasıyla karıştırıyorlar.
Zaten eğer yakışıklı olsaydı şöyle Jean Ferrari falan olurdu. <laughs> Renault olmazdı.
Renault'la kalmaz.
<laughs> Neyse. Şimdi reklama girmeden önce konumuz padişahların yetkilerinin daha az, bence tabii daha az olduğu yolundaydı. Onlara soracağım ama ona geleceğim ama şu maillerden birkaç tane soruya hemen cevap verelim mi acaba? Cariyelerin örtülmesi niye gerekmez diye soruyor. Onlar Müslüman değil mi?
Bu konu biraz tartışmalıdır. Yani örtünmek derken İslam'ın ilk döneminde, Hazreti Ömer döneminde örtünmediği şeklinde bir rivayet bugüne kadar geliyor. Ama esas itibariyle doğrusu İslam'ın örtünme konusundaki temel esprisinin cariye ve hür diye ayrım yapılmasına izin vermemesi gerekir diye düşünüyorum.
Dışında. Yapmıyor.
Ama böyle bir rivayet de var. Bugün böyle bir cariyelik durumu olmadığına göre aktüel bir durum değil.
Olmadığı için öyle bir derdimiz yok ama yarın öbür gün tesis edilirse, çünkü kurum yok ama bunu tesis etmiş pek çok vatandaşımız var yani.
Aktüel bir problem yok.
Tam tersine kapatırlar.
Ha? Yo, olur mu?
Kapatırlar.
Tam tersine şahane uygulanıyor, ben biliyorum. Yani çok anlı şanlı isimler de var aralarında, böyle yani bakanlar makanlar falan da var. Eşleri tesettüre uygun giyiniyor ama sevgilileri gayet açık.
Ama o çizimlerdeki gibi değil.
Ha, o kadar açık değil tabii de yani ama örtülü değiller sonuçta. Herhalde onları cariye hükmünde görüyorlar ve örtünmesine gerek hissetmiyorlar mı acaba?
Bu hukuk tarihinin konusuna girmiyor.
<laughs> İlk Kur'an ne zaman yazılmıştır diye soruyor birileri.
Şimdi Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'e geldiği zaman yazılmaya başlanmıştır.
Baştan.
Yani Hazreti Peygamber'in vahiy katibi dediğimiz katipleri vardı. O günkü yazı malzemeleri üzerine bunlar ceylan derisi veya farklı bir deriydi çoğu kere yazılmıştır ve geldikçe hangi surenin neresine yazılacağı, hangi ayetten sonra veya önce geleceği Peygamberimiz tarafından hep gösterilmiştir. Peygamberimiz hayatta kaldığı sürece vahiy gelmeye, ilahi mesaj gelmeye devam ettiği için Peygamberimizin sağlığında bir kitap haline getirilmemiştir. Ama vahiy hep yazılmıştır.
Peygamberimizden sonra bilindiği üzere ilk halife Hazreti Ebu Bekir döneminde özellikle ezbere bilen, tamamını bilen bazı insanların muhtelif dönemlerdeki harplerde, o dönemdeki harplerde ölmesi sebebiyle bir tehlike olmasın diye de kitap haline getirilmiştir. Ama Peygamberimiz döneminde muntazam yazılmıştır. Ama Peygamberimiz döneminde baştan sona ezbere bilen insanlar da vardı. Yani Kur'an-ı Kerim'in olduğu şekliyle muhafazasını Hazreti Peygamberimiz de ondan sonra gelen arkadaşları, sahabe ve diğer yöneticiler de çok büyük bir titizlik göstermişlerdir. Bugün ilk dönemde yazılan, işte Hazreti Osman döneminde malum çoğaltılmıştır bu 3. halife. O Hazreti Osman'ın çoğalttığı nüshadan bugüne kadar geldiği düşünülmektedir ama o gelmemiş bile olsa henüz bu konuda kesin bir bilgi yok. Ondan yazılmış metinler günümüze kadar gelmiştir.
O ilk yazılanlardan elde kalan yok hiç, değil mi?
Yani en azından şimdiki bilgilerimiz, gerçi Topkapı Sarayı'nda ve Türk İslam Eserleri Müzesi'nde iki tane mushaf var.
Şimdi siz yayınladınız birini onların.
Bir tanesini biz yayınladık.
Yeni yayınladınız.
Bunların Hazreti Osman'a nispet edilen Kur'an-ı Kerim olarak biliniyor. Böyle meşhur olmuşlar. Ama uzmanların söyledikleri bunlar muhtemelen o metinler değil. Yani o metinler olduğu çok zayıf bir ihtimal. Ama karbon testi yapılmadığı için çok az hata ile hangi dönemde yazıldığını maalesef bilemiyoruz.
Niye yapılmıyor karbon testi?
Kültür Bakanlığı böyle bir şeye izin vermiyor. Yani bir parçayı koparacaksınız.
Koparmak lazım.
Hocam 1 santimetre kareden daha küçük bir şey yetiyor.
Koparmak lazım. Yetiyor. Evet, yetiyor. Bence böyle bir test yapılmalı. Bu konuda sizin programınızda da geçti.
Hep konuşuyoruz.
Konuşuldu. Bu yapılmalı ve sağlıklı bir bilgi ortaya çıkmalı. Ama yazı
Çok şükür aynı şeyi söyleyen bir hoca gördüm.
İlk defa.
karakterleri, tabiatıyla yazı karakterleri, imla, şu bu gibi unsurlar değerlendirilerek bir tahminde bulunuyor.
İlk defa.
Türk İslam eserlerindeki ve Topkapı Sarayı'ndaki bulunan iki nüshanın biz ilk Hicri asrın sonunda veya ikinci asrın başında yazıldığını zannediyoruz. Uzmanların görüşü bu.
Yani 700-800 yıllarında mı?
Evet, o civarda. Bunların bir tanesini biz İslam Araştırmaları Merkezi olarak neşrettik. Batı'da eksik iki tane nüsha vardı. Onlar Batı'da neşredilmişti. İslam dünyasında maalesef hiç neşredilmemişti. Hatta bir tane Taşkent nüshası Ruslar tarafından neşredildi. Şimdi üç tane nüsha Türkiye'de neşredildi. İki tanesini İRSİKA neşretti. Topkapı Sarayı nüshasını ve Kahire'deki Meşhed-i Hüseyin'de bulunan nüshayı. Türk İslam Eserleri nüshasını da biz neşrettik. Böylece gerçekten bu konuda çok önemli bir ilmi hizmeti yerine getirmiş olduk. Bunlar ilk nüsha değil ama ilk nüshadan yazılan metinler.
Yani hocam Hazreti Osman Mushafı yok elimizde değil mi?
Yani şimdiki bilgilere göre bildiğimiz kadarıyla yok.
Bildiğimiz kadarıyla yok. Yok. Ama bir yerden çıkabilir yani.
Ama bir gün çıkabilir çünkü Biz biliyoruz ki Hazreti Osman'ın mushafı 7 nüsha yazılmış, çeşitli yerlere gönderilmiş. Şimdi mesela Yemen'de çok eski musaflar bulundu. Şimdi musaflar üzerinde araştırmalar yapılıyor. Hatta hocam ikisi aynı şey.
Mushaf ne demek, Kur'an ne demek hocam?
Musaf kitaba, sahifelere yazılmış, kitap haline getirilmişe musaf deniyor.
Getirilmemiş.
Metnine Kur'an deniyor.
Kur'an.
Yani mesajın kendisi Kur'an, fakat kitap haline getirilmiş şekli musaf. Şimdi bunlar Yemen'de bulundu. Orada daha iklim müsait olduğu için ve Kur'an geleneği çok yerleşik olduğu için belki de oradan bir parça veya bütün bir Hazreti Osman Musaf'ı çıkabilir.
Çıkabilir.
Çıkarsa da çok güzel olur. Burada şunu
Affedersiniz, bulundu, nasıl bulundu? Bilinmiyor muydu bunlar?
Birinin evinde bir yerde bir yerde çıkıyor.
şöyle bir caminin sonradan, şimdi camilerde kullanılmış musaflar zaman içerisinde sonra herhalde sayfaları azalmış mazalmış bir yere kaldırmışlar.
Kaldırmışlar.
Orada unutulmuş. Bir tamir sırasında bir yerden çok sayıda parça veya bütün musaflar çıktı. Hatta Almanlar bunun için bir enstitü kurdular.
Orada.
Evet, orada kurdular, tasnif ettiler.
Almanlar.
Evet, tasnif ettiler. Kur'an araştırmaları ve İslam araştırmaları Batı'da zannedildiğinden çok daha fazla güçlüdür.
Fazla.
Onu bilmek lazım. Şimdi bunlardan belki bir şey çıkabilir. Fakat şunu söyleyeyim. Şimdi dünyada demek ki 3 tanesi Türkiye'de neşredildi, 3 tanesi de Batı'da neşredildi. 6 tane neşredilmiş metin var. Bu metinler arasında sevindirici nokta hiçbir kelime farkı bile yok. Yani Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber dönemindeki titizlikle bugüne kadar gelmiş ve bugünkü metinlerle aynı konumda. Bu sevindirici bir nokta.
Fakat bu hani bir kelime yanlış okun, bir Alman'ın bir tartışması vardı.
İşte
Yemen nüshalarından birinde. Yanlış okumuş adam değil mi onu?
bir kelime yanlış okunmuş. Zaten o ortaya çıktı. Onun üzerine de tabii Batılılar buna çok ilgi gösterdiler, Almanlar. Çünkü hakikaten şimdi şu bir gerçek. İncil'in bugüne kadar orijinal metni gelmedi.
Yok.
Yani orijinal indiği Aramice'de de metin gelmedi. Ve biliyorsunuz 325'te toplanan İznik Konsili birçok Kur'an İncil metninden 4 tanesini resmi metin olarak, diğerlerini de apokrif metin olarak kabul etti.
İzni konu. İncil arasından
Bu 4 metinde bile çok büyük farklılıklar var.
farklar var.
O sebeple bugün Hristiyanlar vahyin İsa'nın kendisi olduğunu, İncil'in bir vahiy konusu, vahiy olmadığını Kur'an ve Tevrat'ta olduğu gibi söylerler. Yani İncil bir anlamda Hazreti İsa'nın hayat hikayesidir derler.
Evet, derleme bir hayat hikayesi.
Zaten okunduğunda da gerçekten bir hayat hikayesi olduğu görülür. Ama biz biliyoruz ki İncil denilen bir kutsal kitap var.
Var.
Hazreti İsa'ya indirilmiş. Tevrat denilen bir kutsal kitap olduğu halde.
Şimdi ortada bir tenakuz yok mu hocam?
Bu da yok.
Çok özür dilerim, lafınızı kestim. Şimdi ne diyoruz biz? Kur'an Allah kelamı olduğu için hiç kaybolmadı, hiç bozulmadı, olduğu gibi nakledildi. İncil de Allah kelamı, o niye kayboldu, o niye bozuldu?
Şimdi bakın, Kur'an son mesajdı.
Ne gülüyorsun ya? Benim naif sorularım seni çok güldürüyor. Ama bunlar naif sorular.
Evet, çok güzel.
Evet, ne var yani?
Şimdi Fatih Bey, bakın, Kur'an son mesajdı.
Kur'an'dan sonra yeni bir Hazreti Peygamber'den sonra yeni bir peygamber gelmeyeceği, Kur'an'dan sonra bir mesaj gelinmeyeceği biliniyor. Son mesajın sonuna kadar sağlıklı devam etmesi lazım. Yani bu mesaj, bu son ilahi mesaj bozulsaydı
Bir peygamber daha gelmek zorunda kalabilirdi.
gerekirdi. Tabii o zaman bu mesaj bozulduktan sonra dünyaya gelenler şöyle bir itiraz ileri sürmezler miydi? Bize mesaj gelmedi.
Gelmedi.
Halbuki diğer şeyde insanlığın gelişme çizgisine paralel olarak diğer kutsal kitaplardan sonra kitap geleceği için onların çok aynen muhafazasına gerek yoktu.
Çok da önemsenmemiş.
Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Allah diyor ki